İş adamı Kenan Baran.
Bütün istikbalimiz bu gece Kenan'ın ne söyleyeceğine bağlı.
<laughs> Evet, Hikmet Bey'le görüştüm. Aksini iddia edebilecek birisi varsa Ben buna müsaade etmem.
Ne buyurun efendim.
Terbiyesiz herif.
Senin tuzun kuru tabii.
Ya ne diyorsun Semih Allah aşkına?
Senin çoluğun çocuğun var mı?
Anne olmak istiyorum ben. Çok mu zor bunu anlamak?
Herkes baba olamaz Handan, olmamalı da zaten.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, Kral Kaybederse yeni sezon, yeni bölüm, yeni fragmanını hemen sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. Diziler bu sezonda erken başladı diyebilirim size arkadaşlar. dokuz Eylül'de hemen yeni bölümü bizimle beraber arkadaşlar ve bütün diziler neredeyse Eylül'ün iki haftasında başlıyor. Normal ki senelere göre bu sene daha erken başladı diyebiliriz. Ve artık arkadaşlar bundan sonrası hep beraberiz diyebilirim. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.